أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Cebrail'e düşman kesilenlere de ki, O bu kitabı Allah'ın emriyle senin kalbine indirdi. Bu kitap, kendisinden önce gelen kitabı doğrulayan, inananlara yol gösteren ve müjde verendir.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olanlar bilsin ki, şüphesiz Allah böyle kafirlerin düşmanıdır.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Şüphesiz biz sana apaçık ayetler indirdik. Bunları yoldan çıkmış olanlardan başka hiç kimse inkar etmez.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Onlar ne zaman bir sözleşme yapsalar, aralarından bir kısmı sözlerinden dönerler. Onlardan çoğu imana yanaşmazlar bile.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah katından kendilerine ellerinde bulunan kitabı doğrulayan bir peygamber gelince, o kitap verilenlerden bir kısmı bilmiyormuş gibi Allah'ın o yeni kitabını arkalarına attılar.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت
Aynı zamanda bu Yahudiler, Süleyman'ın hükümdarlığı zamanındaki isyancıların izlediği yolu takip ettiler. Süleyman asla kafir değildi. Ancak ona karşı gelenler kafirdiler. Onlar halka nice aldatıcı şeyler öğretirlerdi. Bu Yahudiler kendilerince Babil'de Harut ve Marut adlı iki meleğe indirilen talimata da uyarlardı.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Oysa o ikisi, biz sizin için Allah tarafından bir sınama vesilesiyiz. Onun için sakın inkar etmeyin demeden kimseye bir şey öğretmezlerdi. Bunun üzerine halk, ikisinden koca ile karısını birbirinden ayıracak şeyleri öğrenirlerdi. Allah'ın emri olmadıkça onlar böyle şeylerle hiç kimseye zarar veremezlerdi.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Onlar kendilerine zarar verecek ve yararı olmayacak şeyleri öğrenirlerdi. Şüphesiz bunlar, bu yolu izleyenin ahiretten hiçbir nasibi olmadığını biliyorlardı. Kendilerini karşılığında sattıkları şeyin ne kötü olduğunu bir bilselerdi.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Onlar inanıp Allah'ın takvasını benimsemiş olsalardı, karşılık olarak Allah katından verilenin en iyi mükafat olduğunu anlarlardı. Keşke bu gerçeği bilselerdi.